Selam, günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz şimdi oğullarımla okula gidiyoruz. Çocukları okula bırakacağım. Bu arabayı hala vermedik bu arada. Çünkü arkadaşımıza sattık. O bir miktar kapora verdi. Gerisini diğer şeye sonra verecek. O yüzden daha araba bizde yani. Hatta ilk bir verecek de sonradan birkaç gün aksama oldu. Bakalım hayırlısı. İşte tamamladığı zaman ona vereceğiz. Biz de bu arabayı son kullanımlarımız inşallah. Bakalım hayırlısı. Hayırlısı neyse o olsun. Şimdi okula bırakacağım. Sonra eve döneceğim. Evde biraz işlerim var. Onları halledeceğim. Bakalım bizi nasıl bir gün bekliyor. Aydın, uykun mu geldi?
Can you tie my shoes, Mommy?
Efendim?
Tie my shoes.
Çok mu beğeniyorsun şusunu?
Can you tie my shoes?
Oo, bu şuslar var ya.
Can you tie my shoes?
Ve kızlar bugün 6 Şubat, yani biliyorsunuz depremin yıl dönümü. Gerçekten bugün var ya, böyle eski videolar sürekli paylaşılıyor ya. Paylaşıldığı için böyle resmen sabah kalktığımdan beri o kadar hüzünlüyüm ki. Normalde ailem zaten 12.30'da okula gidiyor. Ama ben daha yeni böyle toparlanabildim. Eski videoları akşamdan beri gördükçe çok kötü oluyorum. Gerçekten o kadar büyük bir acı yaşadık ki. O an bile çok insan fark edemiyor. Ne oldu annem? <clears throat> Şu an geniş çerçevede baktığımızda gerçekten daha da çok fark ediyoruz. O an böyle bir şey oldu ve ne olduğunu anlayamadık. Şu an bakıyorum gerçekten o kadar büyük bir kayıp ve o kadar büyük zorluklar ki oradaki insanlar hala yani yakınlarını, çok yakınlarını kaybettiler. Şoklarını atlattılar. Şu an bakıyorum yani bir yıl geçmiş, acılarını anlatıyorlar ama hala çok taze. O yüzden Allah yardımcıları olsun. Çok çok zor bir şey atladı. Yani biz bir tık uzaktaydık. Yani ben Ankara'daydım. Depremin içinde olmadığımız halde o kadar çok etkilendik ki. Etkilenenler, yakınlarını kaybedenlerin tekrar başı sağ olsun. Allah yardımcıları olsun. Bir de şöyle bir durum da var. Bugün Nuru'nun doğum günü. Biz daha önce konuştuk ve bu 6 Şubat'ta kutlamak istemediğini söyledi. Yani zaten o gün de gene Nuru'nun doğum günüydü o olay olduğunda. İşte bir iki gün önce de konuştuk. Dedi ki ya 6 Şubat'ta kutlamak istemiyorum. Çünkü 6 Şubat artık böyle çok iyi şeyler bana hatırlatmıyor. O yaşadığımız kötü olaydan dolayı falan dedi. Ve insanların şu an hüznü varken doğum günü kutlamak istemiyorum falan dedi. Ben de kutlamama kararı aldık yani. Kutlamayacağız. Ama bir yandan da diyorum ki acaba böyle akşam da olsa yani bir sonraki güne girerken akşam böyle küçük bir pasta falan alıp da gene hiç hatırlamamak gibi olsun da istemiyorum. Yapsak mı diye düşünüyorum. Belki de böyle yarın gönül de belki istiyordur, söyleyememiştir. Bilmiyorum ya. Bakalım duruma göre Şey yapacağız. Bugün ben bir kursa gideyim geleyim de ondan sonra duruma göre bakarız. Şimdi bayağı da bekledim, erken gelmişim bugün. Daha 10 dakika daha bekleyeceğiz. Ve şimdi kursa gidiyorum. Hatta biraz bir 5-10 dakika geç kaldım ama bizimkiler artık alıştı. Yani Fatma kursa giderken geç kalır yani. Böyle bir artık algı oluşturdum. <laughs> Şimdi yanıma ara öğün de aldım. Şöyle yarım muz aldım. Onu yola giderken giyeceğim. Akşam 7.30 gibi eve geliyorum. O zaman da böyle biraz daha hafif bir şeyler yemeye çalışacağım. Çünkü geçe kalmış oluyor. Kurs günlerinde böyle yapıyorum genelde. Suyumu da yanıma aldım. Bir de bugün kursta bir arkadaşım bana dedi ki altındaki taytı beğendim mi falan. Ben de beğendim dedim. Ben satıyorum falan dedi. Dün mesaj yapmış alır mısın diye tayt satıyorum falan diye. Ben de iyi tamam o zaman dedim, alayım bari. Bir de şimdi işte nakit lazımdı, o yüzden nakit çektim geldim. Ona götüreceğim. Normal tayt yani, evde falan giyerim. Neyse dedim hani en azından <laughs> sohbet olsun. <laughs> Yani reddetmiş gibi olmak istemedim. Hem de katkım olsun yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyor herhalde. Sonuç olarak hepimiz göçmeniz burada. Tutunmaya çalışıyoruz bir şekilde. Şimdi ben yola çıkıyorum.
Head east toward Arrowhead Trail. In 1,000 feet, turn left onto Bridge Street.
Peki bugün havanın güzelliği. Sabah bir soğuk oldu dedim herhalde gene hava soğuyacak ama soğumadı, şükürler olsun. Gayet iyi havamız. Dersimiz bitti. Ben çıktım. Şimdi arkadaşımdan aldığım taytı göstereyim size. Şöyle rengi çok güzelmiş ama. Zaten ben bunlardan kullanıyorum. Yani evde çok rahat oluyor özellikle. Kullanıyorum. Amerika'da da böyle herkesin üstünde var yani. Böyle bir şey, bir tayt. <laughs> Herkeste olan bir tayt diyebilirim. Şöyle. Aşırı rahat oluyor. Ama işte bunun bir de bol paçaları oluyor. Bol paçaları da bir beden büyük aldığın zaman böyle üzerine uzun bir şey giyip paçası da bayağı bol indiği için eşortman gibi oluyor. Onlar da oluyor ama ondan yokmuş maalesef. Neyse bunu aldım, evde giyerim. Şimdi yola çıkıyorum. Yola çıkmadan önce kocama mesaj atıyorum mutlaka. Çünkü ilk arabayı kullanmaya başladığımda hemen haber veriyordum. Aksi bir şey olursa <laughs> hiç telefona bakamıyorum. Sakın beni arama. Ararsan telefon panik oluyorum. Konum gidiyor falan ya. O zaman haber veriyordum. Öyle alışkanlık olmuş. Yola çıkmadan önce mutlaka haber veriyorum. Şimdi yol başlasın. İyi ki doğdun Muzaffer. <laughs> Aklıma geldi şimdi. Şimdi gideyim. Minicik bir pasta. Bir de çiçek mi alsam acaba kız? Ne dersiniz? Kocalara çiçek alınır mı? <laughs> Şu balonu aldım arkadaşlar. Şimdi balon şiş değil, tamam mı? Şişirmesini isteyeceğim. Bir an ne diyeceğim bilemedim. Dedim ki <laughs> Dedim ki can you is big <laughs> şişirmek kelimesi bilmiyorum. Şişirmek ne demek bilmediğim için ne dedim? Can you help dedim, can you help me big big balon gibi bir şey söyledim. Neyse anladı Allah'tan, böyle el işareti falan yapınca. Neyse şimdi pastalara geldik. Pastalara bakıyorum. Şöyle bir pasta aldım. Küçük. Hatta o bile büyük de. Çocuklar bu sefer tatlı fazla yemiş olacaklar. Ama en küçük bunu buldum. Tek dilimler de olmaz gibi geldi yani. Tek dilimler vardı. Mum aldım. Çakmak hiç almak istemiyorum. Umarım ucuza vardır ya. Ama çakmak keşke yanında çıkarken <laughs> alsaydım. Her doğum günde bir çakmak alıyoruz ya. Şu an sevgililer günü olduğu için her yerde sevgililer günü balonları var. Okulda biz de kutlayacakmışız. Hoca söyledi haftaya. Yani ben ne bileyim sevgililer günü sevgiliyle kutlanır gibi geliyordu bana ama. Çakmak aldım. Benden sürücü belgesi istedi. Neden olduğunu anlamadığım şekilde sürücü belgesini okuttu. O değil, Türkiye'deki sürücü <laughs> belgesini verdim. Bunu okuttu. Neyse. Ama bir anda Türkiye'dekini bulup çıkarmışım. Farkında değildim. Ama o da oluyormuş herhalde. Ve neden istediğini de anlamadım. Yani daha önce de aldım, istememişti. Şimdi gidiyoruz bakalım. Kasada balonumu unutmuşum. Koşa koşa geliyordum. Baktım kasiyer de arkamdan koşturuyor. Ay hocam neredesin diye beni arardı, aramadı. Neyse işime gelir. Ben de hemen şu koridorda doğum günü hazırlıklarını yapacağım.
Kim geldi?
Happy birthday to you. Ay dur bakalım.
I got the
Bird.
Happy.
I got the
Sessiz ol. Happy birthday.
To you. Happy birthday.
Hemen geliyorsun. Hadi yürü bakalım.
Happy birthday, pictures, Mommy.
Hadi.
Happy birthday, pictures.
Happy birthday.
<laughs> Şimdi benim oğlum da yapsın. İyi ki doğdun babacığım.
Teşekkür ederim canım sevgilim.
Söylesenize. İyi ki doğdun babacığım desenize.
Hadi bana happy birthday demeyecek misiniz? Bu benim happy birthday. No. Happy birthday daddy diyecek misiniz bana?
Çıkarayım ben.
Bak bunu giydireceğim, koşuyor, koşuyor.
Hadi çıkardım.
İyi ki doğdun babacığım yapacağız.
Ha.
Yay!
<laughs>
Aa, sağ ol canım oğlum. Aydın gel sen de happy birthday.
Hadi sen de hadi happy birthday
Mommy,
Gel.
sarılın.
Hadi öpücük al.
O pasta derdi onun, pasta.
Tamam. Hadi al, al bir tane.
can we eat?
Bebeğim doğum günün nasıldı?
Güzeldi ya. Pasta mükemmeldi. <laughs> Tadım bile bakmadım.
Tadına bakmadın mı sen?
İki canavar orada parçaladılar zaten.
Arkadaşlar ben diyeti bozup birazcık tadına baktım yani, doğru söylemek gerekirse evet.
Sen yedin mi?
Azıcık yedim, o kadar lezzetliydi ki Nuri, o kadar lezzetliydi.
Be.
Küçücük bir şey aldım zaten de.
Allah Allah.
Çünkü büyük alırsak o dolapta durursa bir sakatlık çıkabilir yani.
Nereden aldın?
Kroger'dan aldım.
Buradan da şey bayağı başarılı oluyor yani. Şey fırın kısmında falan.
Ama normalde tatlılar da o kadar değildi ama bugün aldığımız pasta gerçekten çok güzeldi aşkım. Yani bence ya bir de şu ara biraz biliyorsunuz ki bu ev işlerinin stresi. Baksanız adam çöktü ya.
Ya ben zaten inan ben onu doğum günü bile hiç falan tamam biliyorum da Şubat'ta ama hiç ama dün akşam falan aklıma geldi 6 Şubat falan ama yok yani şey Türkiye'de şey depremle ilgili şeyler geldi, hatta paylaşım falan yaptım.
Adam... Onu da ben hatırlattım, ben dedim.
Yani ne bileyim ya, benim doğum günü Türkiye için çok büyük ve böyle her zaman hatırlayacak bir gün. Mutlu içinde değil de ama böyle
Aşkım biz de 7 Şubat'ta kutlarız. Ne yapalım? Zaten 7 Şubat'ta kutladık biz de.
üzüntüyle hatırlayacak.
<laughs>
Tabii biz geriden geldiğimiz için Amerika'dan.
Yani biz geriden geldik. Bir de zaten akşam kutladığımız için 7 Şubat oldu yani artık.
Yani benim doğum günümde tek diyeceğim depremde rahmetli olan tüm kardeşlerimizi Allah rahmet eylesin. Yaralı olanlar da var. Hala da hastanede tedavi görenler var. Hepsi Allah'tan şifalar diliyoruz.
Allah yardımcıları olsun.
İnşallah.
Yani bu saatten sonra hayatta tutunmak da çok zor.
Allah yardımcılar olsun.
Gerçekten Allah yardımcıları olsun. Umarım bundan sonra hayatında her şey çok güzel gider.
Kolay değil. İnşallah.
Onlar için hayat çok güzel gider. Videomuz bu kadar arkadaşlar.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.